Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Ben yemek yiyordum. Onu çekeceğim size. O o o. Durun bekleyin. Şunu bir ben bir şuraya koyayım. Tamam. Masama oturayım, öyle yapalım. Evet, yemeğimde bugün sizce ne var? Gösteriyorum. Bekleyin. Mantı damlayacak. Mantı var, damlayacak ama arkadaşlar. Ya damlama ya.
Koruma altına mı almışlar? O ne demek lan? Vallahi da billahi da UNESCO beni, koskoca UNESCO
Ve ayranımız. Bir tane de suyumuz var. O da şurada. Ay durun bekleyin, yanlış bir şey yapmayayım. Bu. Aa arkadaşlar yanlış yeri gösteriyorum. Ha işte. Göremediniz pek. Ben size göstereceğim. Ben şöyle bu tableti bir yere yaslayayım bence. Suyum da çok iyi. Siz beni böyle görebiliyor musunuz? Tablete de şey sıçramış. Tabletle çekiyorum burada. Evet arkadaşlar, şu an ben tableti <laughs> zar zor tutuyorum. Bir de ben solak değilim ya. Bu elle nasıl yiyeceğim yemeğimi? Değil mi? Bakın. Böyle şu an çok rahatsızım ama sizin için bir yemekvideosu da çekeyim dedim. Biraz ayran içelim.
Yani sağlıkım ama sol elimle de yapabiliyorum yani. Ama tabii ki de sol elimle yazamıyorum. Arkadaşlar bu arada ben bunu böyle çektim. Kısa video yapacaktım. <clears throat> Ama uzun oldu gibi. Uzun video olsun ama dik olsun. Bence öyle deyin siz. Mesela Snapchat videomda Snapchat'te öyle olmuştu. Bu arada yeni Toca Life videosu yolladım. Onu da izlemeyi unutmayın. Şu an görüntüleme yok sanırım en son. Şimdi de bakacağım. Maviş. Gel. Gel. Aşkım. Aşkım. Şişt. Bana bakmıyor bile ya. Arkası dönük arkadaşlar. Chico da gaga taşının üstüne çıkmış. Göstereyim mi? Bakın. Görüyor musunuz bilmiyorum.
Kim o? Kim o?
Arkadaşlar kapı çaldı.
Aferin lan sor. Oklava kaldı arabada, her şeyi aldım.
Babam geldi.
Abi ev oklava önemliydi onun.
Canım babişkom geldi arkadaşlar.
Yok şey değil ya. Önemli değil.
Arkadan ses geldiği için özür dilerim bu arada.
Ağaçlı yolda
Ha, tahmin ediyorum.
Yani geliyorsa.
güzel ortam, lojman, kebap, otoparkı var. Yeşil alan. Sakin.
Ulan bir abiye çantam yok ha düğün için.
Şurada zıplama topum var. Ben bunun üstüne çıkıp zıplıyorum arkadaşlar. Bunu alacağım. Hop! Size attım. Size attım. Sizin olsun. <laughs> Şurada Hacı Yatmaz var.
O kadar yeter para bence alt tarafı düğün.
Hacı Yatmaz gördüğünüz gibi bakın. Hı, şurada.
Bugün evlenmiyorum.
O bozulmuş böyle içinde bir e, onunla ne deniliyordu işte. Baba Recep bana bir şey aldı arkadaşlar.
Rejimde bekletirsin.
İçecek yap diyor bana.
Kıstım kıstım.
Yapmayacağım içecek. Şu an arkadaşlarımla video çekiyorum. Değil mi arkadaşlar?
Bunu yolladıktan sonra başka videoda çeksem mi acaba ya? Roblox falan. Bakarız. Bakarız. Bugün bir sürü video yollayacağım arkadaşlar. Çünkü yollamadığım için çok özür dilerim. Artık size her gün video yollamaya e, aksatma, aksatmamaya çalışacağım. Fırsat olmuyor, canım istemiyor böyle pek. Ama en sonunda çekebildim arkadaşlar. Yani çektim. Toca Life videomu da çektim. Bundan sonra da belki e, Roblox Brookhaven çekebilirim. Yani yemeğimi yedikten sonra, bunu da yolladıktan sonra. Ama belki, çünkü bunu yollamak biraz zor sürebilir. Kapatıyorum. Bye bye. Hop. Şaka yaptım. Bu mantıyı siz de bitireceğiz. Siz de yiyin biraz. Ben mantıyı bitirmek istemiyorum bu arada arkadaşlar. Annem zaten kızmaz herhalde. Dur ben size bir mantımı yedirteceğim. Siz de yiyin. Hadi. Ay durun, suyu damlıyor. Siz de yiyin. Nem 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 nem. Ben de yiyeyim. Aslan Kral izlerken hmm, şeyimi yiyorum, yemeğimi. Salonda yedim bu arada. Beni görebiliyor musunuz? <laughs> Size dil çıkardım, görmediniz ama. Bıyığım çıktı mı şuradan? Biraz çıktı. Bayağı doydum arkadaşlar, geğirdim. Bu arada ben spora başlamıştım. Bugün sporum vardı. Yarın da Duygu ablamın düğünü var. Özgün'le. Ya Temmuz'da yapıyor. Melisa ablam da Eylül'de yapıyor düğününü. Bu arada Melisa ablam annemin ofisten arkadaşı. Duygu da ofisten arkadaşı ama Duygu işten ayrıldı.
Saçım bozulmuş. Sizce bana sa salık saç mı yakışıyor arkadaşlar? Uzun, uzun mu? Benim, bilmiyorum. Benim saçlarım kıvırcık. Böyle salınca bir de çok bol saçlarım. Saçımı salınca böyle biraz şey oluyor. Beni yazın terletiyor. Ama bazı arkadaşlarım salabiliyor. Çünkü saçları düz. Benimki kıvırcık. Hmm. Ama kışın salabilirim saçlarımı. Zaten benim çok sevdiğim bir tane model var. İki tane topuz yapıyoruz buradan. Ve önden iki tane örüyoruz. Çok güzel oluyor. Ya da bir tane topuz yapıp önden iki tane örüyoruz. Ya da iki tane topuz yapıyoruz. <laughs> Bakın karanlık yaptım ekranı, gördünüz mü? Gece olsun mu? Bakın. Bende böyle bir özellik var. Tabii ki de herkeste vardı. Gece yaptım. Ama heh, tamam. Kendimi yakınlaştırdım mı ben be? Oha arkadaşlar, kameraya yakın oldum. Bakın. Bence böyle daha iyi. Değil mi? Oo böyle. Ben bir peri periyim. Tamam. Ben bir peri periyim. Şaka. <laughs> Da bayağı bir uzun çektim sanırım. otuz dakika mı oldu ne? Kayıt. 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 Sarı laleler hep bahane. <laughs> Görebiliyor musunuz beni? Size bunu yapıyordum. <laughs> Bakın.
Arkadaşlar burada size bir sorum var. Kış mı yaz mı? Bunu merak ediyorum. Ben kışı da seviyorum, yazı da. Ama kış biraz daha iyi geliyor bana. Yani kış daha iyi gibi. Siz, siz kış diyorsanız abone olun. Yaz diyorsanız like atın. Yorumlara yazamıyorsunuz kendimi gösterdiğim için. Ama büyüyünce yazabilirsiniz. Tabii büyüyene kadar bu kanal açık kalırsa. Yani kapatmam umarım ya. <laughs> Kapatmak istemiyorum. Ben kanalımı çok seviyorum. YouTuber olmayacağım ama arada bir çekerim yani video. Ama yine çocuklara göre çekeceğim arkadaşlar. Çocuklar izlesin beni. Ben büyüyünce arkadaşlar ya hostes ya da kulak burun boğazcı doktoru olmak istiyorum. Ne olsam ama hosteslikte kabin amirliği falan olacağım. Aslan Kral'da da görüyordum Jülide'yi, bayılıyordum. O yüzden ben de hostes ya da kulak, bur kulak burun boğazcı olmayı düşünüyorum. Siz ne olmayı düşünüyorsunuz? Toca Life videomun altına yazın. Arkadaşlar burada siz ne olmak istiyorsunuz? Toca Life videomun altına yazın. Burada kendimi gösteriyorum, yazamazsınız. Bir sürü şeyler var arkadaşlar. Ben olsam size söyledim. Bakalım siz ne olmak istiyorsunuz, çok merak ediyorum. Benim böyle hatta hemşire de olabilirim ben arkadaşlar. Benim böyle sadece üç tane arkadaşımınkini hatırlıyorum sanırım. Hatice Nur Türkçe öğretmeni ya da matematik unuttum. Zeynep de öyleydi sanırım. Birinci sınıftaki arkadaşlarım. İkinci sınıfta da o arkadaşlarım olacak ama. Ben bir F'ydim, iki F oldum.
Doruk doktor olacak. Heh. Bircan'ınkini de hatırladım. Bircan şarkıcı olacaktı. Okan e, ne olacaktı? Heh, dur. Ona ne deniliyordu ya? Savcı. Savcı. Savcı olacak. Evet, bence videomuzu sonlandırın. Bayağı bir çektim. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.